Bundan sonra kimse size saygısızlık edemeyecek. Sadece varlığınızla bir odaya adım attığınızda insanların dikkatlerini size çevirdiğini, seslerinin kısıldığını, hatta düşüncelerinde bile sizi küçümseme cesaretini gösteremediklerini düşünün. Tek bir kelime bile etmeden, sadece duruşunuzla, bakışlarınızla ve enerjinizle insanlara kendinizi kabul ettirdiğinizi hayal edin. Bu bir hayal değil. Psikolojinin en büyük dehalarından biri olan Carl Jung, insanların saygısını kazanmak için kelimelere ihtiyacınız olmadığını, yalnızca doğru psikolojik yöntemi uygulamanız gerektiğini keşfetmişti. Ve işte burada devreye giren gölge entegrasyonu yöntemi sizi bir anda hafife alınan bir insandan durdurulamaz bir güce dönüştürebilir. Reddedilmek aslında en büyük gücünüz olabilir. Dışlanmak, küçümsenmek, yok sayılmak, bunlar genellikle zayıflık olarak görülür, değil mi? Ama ya bunların tarih boyunca en büyük liderlerin, en güçlü kişiliklerin saygı ve güç kazanmak için kullandığı gizli bir anahtar olduğunu söylesem? Birçok insan reddedildiğinde ya içe kapanır ya da öfkeyle tepki verir. Ancak her iki tepki de sizi daha zayıf gösterir. Gerçek güç, reddedilmeyi dönüştürebilme sanatıdır. Jung'un geliştirdiği gölge entegrasyonu yöntemi, geçmişte görmezden gelinen veya küçümsenen insanların bir anda etrafındaki herkesin dikkatini çeken, saygı uyandıran ve çekim gücüne sahip bireylere dönüşmesini sağladı. Bu bir manipülasyon değil. Bu, kendi iç dünyanızı derinlemesine keşfederek otantik gücünüzü ortaya çıkarma sürecidir. Bir zamanlar size saygısızca davrananların artık sizi nasıl ciddiye aldığını ve varlığınızdan bile etkilenerek konuşmalarına, hatta düşüncelerine bile dikkat ettiklerini göreceksiniz. Bazı insanlar odaya girdiğinde neden anında saygı uyandırır? Dikkat edin, bazı insanlar bir ortama girdiğinde hiçbir şey söylemeden bile saygı görür. Oysa bazıları ne kadar konuşursa konuşsun, kendini ne kadar kanıtlarsa kanıtlasın, yine de ciddiye alınmaz. Bunun nedeni karizma ya da sadece özgüven değil. Bu, Carl Jung'un gölge entegrasyonu olarak adlandırdığı güçlü bir psikolojik süreçle ilgilidir. Başkalarının sizi algılama şeklini tamamen değiştiren bu yöntem, yalnızca dış görünüşünüzü veya tavırlarınızı değil, aynı zamanda temel psikolojik varlığınızı değiştirir. Gölge benlik, toplumun size bastırmaya zorladığı tüm yönlerinizi içerir. İçinizde gizlenen o ilkel güç, karanlık enerjiniz ve sizi gerçekten korkutucu derecede güçlü yapabilecek yönleriniz.
İşte bunları bastırmayı bırakıp bilinçli şekilde entegre etmeyi öğrendiğinizde insanlar sizi hafife almak yerine otomatik olarak saygı duymaya başlayacaklar. Bunu deneyimlemiş bir danışanım olan Ali'nin hikayesini paylaşayım. Yıllarca görmezden gelinen, fikri önemsenmeyen, toplantılarda sesi kesilen ve patronu tarafından emeği sömürülen biri, önceleri ne yaptıysa işe yaramadı. Öfkelendi, tepkisini koymaya çalıştı, hatta sessizce sabretmeyi bile denedi. Ama her seferinde daha fazla görmezden gelindi. Sonra gölge entegrasyonu yöntemini öğrendi. Ne değişti? Tavırlarını ve enerjisini yönlendirme şekli değişti. Bir süre sonra aynı patron Ali'ye kritik kararlar için danışmaya başladı. Meslektaşları artık onun sözünü kesmemeye başladı. Sanki onun varlığı daha önce fark edilmemiş bir güç yaymaya başlamıştı ve insanlar içgüdüsel olarak ona saygı duymaya yönelmişti. Bu değişim nasıl oldu? İşte Carl Jung'un keşfettiği psikolojik mekanizmalar devreye giriyor. Sessiz gücünüzle insanları nasıl etkilersiniz? Bazen bir ortamda hiç çaba sarf etmeden bile saygı gören insanları fark ettiniz mi? Konuşmalarına gerek bile kalmadan sadece varlıklarıyla bir çekim gücü yaratırlar. İşte bu, Carl Jung'un gölge entegrasyonu ile açıkladığı psikolojik bir fenomenin sonucudur. Bilinçaltınızın en derin köşelerinde yıllarca bastırdığınız yönleriniz gerçek gücünüzün kaynağı olabilir. Jung'a göre kişisel gücünüzü ve karizmanızı artırmanın sırrı, kendinizi daha iyi ifade etmek değil, özünüzde gizlenmiş potansiyelinizi keşfedip entegre etmekten geçiyor. Şimdi size bu dönüşüm sürecini nasıl gerçekleştirebileceğinizi ve insanlar üzerinde nasıl doğal bir etki yaratabileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. İçinizdeki gücü nasıl serbest bırakırsınız? Öncelikle kendi gölgenizi tanımlamanız gerekiyor. Gölge, toplumun, ailenin ya da geçmiş deneyimlerinizin sizi bastırmaya zorladığı tüm duygularınızı, dürtülerinizi ve güçlü yönlerinizi içerir. Örneğin, rekabetçi veya hırslı biri olduğunuz için küçümsendiyseniz bu özelliklerinizi bastırmış olabilirsiniz. Oysa doğru şekilde yönlendirildiğinde bu dürtüler sizi kişisel ve profesyonel hayatta yükselten itici bir güce dönüşebilir. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İşte adım adım süreciniz. Bir gölgenizi tanıyın ve onu kabul edin. Kendinizi hangi yönlerinizle rahatsız hissediyorsunuz? Başkalarında en çok rahatsız olduğunuz özellikler neler? Genellikle kendi bastırdığınız yönlerinizdir. Hangi duygularınızı kontrol etmeye çalışıyorsunuz ama zaman zaman patlıyor? İki. Bastırmak yerine yönlendirin.
Güçlü rekabetçi yanınızı başkalarına üstünlük sağlamak yerine profesyonel başarıya yönlendirin. Öfkeli ve hırçın yanınızı sınırlarınızı güçlü bir şekilde çizmek için kullanın. Kontrol etme arzunuzu daha iyi bir lider olmak için değerlendirin. Bunu yapmaya başladığınızda psikolojik olarak daha bütünleşmiş biri haline gelirsiniz. Ve işin ilginç yanı şu, insanlar bunu fark etmeye başlar. Sessiz gücünüzü artırmak için pratikler. Gölgenizi kabul edip entegre etmeye başladığınızda varlığınızın daha etkileyici ve otoriter bir hale geldiğini fark edeceksiniz. Bunu daha da güçlendirmek için şu teknikleri uygulayabilirsiniz. Farkındalık meditasyonu ile anda kalın. İçsel farkındalığınızı artırarak tepkisel olmak yerine bilinçli yanıtlar vermeyi öğrenin. Sizi tetikleyen durumlarda anında savunmaya geçmek yerine sessizliğin gücünü kullanın. Arketipsel gücünüzü keşfedin. Kendinize ilham alabileceğiniz güçlü tarihi figürler belirleyin. Bu kişilerin zihin yapısını ve psikolojik duruşlarını inceleyin. Onların enerjisini görselleştirerek kendi hayatınıza nasıl entegre edebileceğinizi düşünün. Gerçek hayatta nasıl işler? Bu yöntemin gerçek hayatta nasıl çalıştığını anlamak için bazı örnekler verelim. Yönetici Ayşe'nin dönüşümü. Ayşe, iş yerinde sürekli görmezden geliniyordu. Toplantılarda fikirleri dikkate alınmıyor, patronu onu hep arka planda bırakıyordu. Bunun nedeni kendi gücünü fark etmeyip hırsını bastırmasıydı. Jung'un gölge çalışmasını uygulayarak kendindeki hırsın aslında doğal ve güçlü bir yönü olduğunu fark etti. Bunu kabullendi ve entegre etti. Ne mi oldu? Hiçbir şey söylemesine veya kendini daha fazla kanıtlamasına gerek kalmadan meslektaşları onu ciddiye almaya başladı. Patronu kritik kararlar almadan önce onun fikrini sormaya başladı. Altı ay içinde bir zamanlar görmezden gelenler onu lider olarak kabul etti. Yazar Mehmet'in dönüşümü. Mehmet yazıları hep sert eleştiriler alıyordu. İlk tepkisi eleştirmenlere öfkelenmek veya yazmaktan vazgeçmek oldu. Ama sonra Jung'un yöntemiyle gölgesine yöneldi. Eleştirileri incelediğinde yazılarında gerçekten samimiyetten kaçındığını fark etti. Bilinçaltındaki kusurlarımı gösterirsem insanlar beni küçümser korkusunu çözdüğünde yazılarında inanılmaz bir derinlik ve özgünlük yakaladı. Sonuç mu? Ona en sert eleştiriyi yapanlar en büyük destekçileri haline geldi. Doktor Demir'in dönüşümü. Hastanede çalışan bir doktor olan Demir, meslektaşları tarafından sürekli sözünün kesildiğini ve görmezden gelindiğini fark etti. Tepkisel davranarak kendini daha fazla savunmaya çalıştı ama bu onu daha da güçsüz gösterdi. Gölge çalışması sırasında içindeki ben yetersizim inancını keşfetti.
Bunu kabullendiğinde enerjisi değişti. Fiziksel duruşu, göz teması ve ses tonu daha kararlı hale geldi. Ve en büyük değişim, aynı meslektaşları onun konuşmalarını dikkatle dinlemeye başladı. Daha önce sözünü kesenler şimdi fikirlerine danışıyordu. Peki ya siz? Şimdi şu soruları kendinize sorun. Başkalarının sizi küçümsediğini düşündüğünüz anlar oldu mu? Tepkisel davranarak daha da güçsüz hissettiğiniz oldu mu? Kendi iç gücünüzü keşfetmeye ve insanları sessizce etkilemeye hazır mısınız? Eğer cevabınız evet ise, Jung'un yöntemlerini uygulayarak hayatınızda devrim yaratabilirsiniz. Başkalarının sizi nasıl gördüğünü değiştirmek istiyorsanız, önce kendinizi nasıl gördüğünüzü değiştirmelisiniz. Bu sadece saygı görmekle ilgili değil, aynı zamanda artık başkalarının saygısına ihtiyaç duymamakla ilgilidir. Jung'un da dediği gibi, bilinçsiz olanı bilinçli hale getirene kadar hayatınızı o yönetecek ve siz ona kader diyeceksiniz. Artık seçim sizin. Kendinizi ve çevrenizi dönüştürmeye hazır mısınız? Eğer bu yolculuğa başlamaya hazırsanız, aşağıya gölge entegre edildi yazın ve gerçek gücünüzü keşfetmeye başlayın.